Merhabalar. E, bu videoda bir önceki videoda incelediğimiz e, if bloklarının kodda nasıl yazıldığını e, inceleyeceğiz. Aynı zamanda bundan iki önceki dersimizde olması lazım. Değişkenleri de işlemiştik. Hani hem onu hem de if yapılarını böyle harmanlayarak küçük bir proje yapacağız aslında bu derste. Bunun için öncelikle ben scanner'ı kullanacağım. Çünkü scanner e, terminalimizden bizim e, input almamızı sağlayan bir yapıdır aslında. Hani şu an buna girmeyeceğim çünkü burada new diyerek oluşturuyorsunuz. Fakat hani bilmeniz gereken tek şey, bu scanner'ın sadece sizin e, terminalinizden veri almasını sağlıyor. Şu şekilde. E, şöyle bir uygulama yapalım sizlerle. E, bir adet e, küçük bir hesap makinesi yapalım aslında, kodlayalım ve burada e, girilen hani artıysa toplama işlemi yapsın, modsa mod alma gibi işlemi yapsın. Onun gibi bir şey yapalım. Bunun için ilk başta kullanıcıdan bir sayı girişi alıyoruz. E, şuraya bir sayı giriniz diye ya da birinci sayıyı giriniz diyelim. Buraya da şu şekilde integer number bir diyelim. Şu şekilde ve burada next int diyerek girecek sayının bir integer değer olduğunu e, programa söylüyoruz. Daha sonra bu kodu kopyalayalım, aşağıya alalım aynı şekilde. Şu şurada da ikinci sayıyı giriniz şeklinde yazalım. İkinci sayıyı giriniz. Bunun ismini değiştirmemiz gerekiyor. Daha sonra e, şu şekilde bir e, kontrol yapacağız. Bu girdiğimiz sayıların e, biz şu an hangi işlemi istiyoruz? Yani e, bir atıyorum toplama işlemi mi, çıkarma işlemi mi, bölme işlemi mi, çarpma işlemi mi gibi. O yüzden şu şekilde lütfen yapılacak yapılacak işlemi giriniz. E, şöyle de yazalım hani toplama, çıkarma, bölme ve çarpma şeklinde. Burada da e, biz bir string ifade giriyor, gir, girdireceğiz. Yani toplama mı çıkartma mı gibi işlem yazıp bunu da aynı şekilde scanner deyip e, next deyip şu şekilde kullanıcıdan alabiliriz. Şu anda bizim hangi işlemi gireceğimizi bilmiyoruz. Aslında bu bizim birinci koşulumuzu oluşturuyor. Yani siz eğer toplama girerseniz farklı bir işlem yapacak. Çıkarma için farklı, bölme, çarpma için farklı bir işlem yapacağız. Onun için de şöyle e, şöyle bir if yapısı kurgulayalım. Eğer İşlemimiz equals'la, stringleri çünkü equals'la karşılaştırıyorum. Eşit eşittirle değil. Çünkü içerik karşılaştırması yapacağız burada. E, eşit eşittirle karşılaştırırsanız siz aslında onun içeriğini değil, heap'te o string'in e, nerede tutulduğunun, yani RAM'deki yerinin karşılaştırmasını yaparsınız. O yüzden equals deyip burada sizin girdiğiniz string değerin toplamla eşit eşit olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ve burada hani şu şekilde yazalım. Eğer toplama işlemi istiyorsak number bir ile number ikiyi toplayacağız aslında. Fakat biz eğer farklı bir işlem istiyorsak else if ile e, eğer işlemimiz çıkarma ise şöyle yazalım. E, onu da şöyle yazalım. Number bir eksi number iki. Hatta bunların yanına da şu şekilde belirtelim. Hani toplama deyip şöyle şu şekilde artıyla yanına verebiliriz. Şurada da aynı şekilde bir çıkarma işlemi yapılıyor. Şöyle. Bu artı bu arada e, bunun artının sağladığı şey bu toplama string ifadesinden sonra bunu yapıştırıyor. Yani toplamadan sonra siz bu iki sayının aslında toplamını göreceksiniz. Buradaki toplama buraya birleşmesini sağlıyor e, integer ifadenin. E, burada şu an neden hata veriyor? Bakalım şuna. String şu şekilde yaparsam eğer gördüğünüz gibi hani çıkartma işlemi, şunu da şöyle belirtelim. Bu ifadeyi buna eşitleyecek çünkü. Ve siz eğer toplama çıkarma yapmıyorsanız başka hani bölme yapıyor olabilirsiniz. Aynı şekilde equals'la e, kontrolünü yapalım. Bu arada bir harfi bile farklı girerseniz e, bunların hiçbirine girmeyeceksiniz. Çünkü equals hepsini teker teker kontrol ediyor. Burada da aynı şekilde bölme işlemini yapalım. Şu şekilde. Yani şöyle burada parantezli yazmayacağım. Hani isterseniz bu şekilde de belirtebilirsiniz ya da belirt, belirtelim yani kodu daha rahat okumak için. E bu zaten artının bir matematik işlemi yok. Bu sadece yan tarafa yapıştıracak şeyi. Ve eğer siz toplama, çıkarma, bölme yapmıyorsanız, yani bunların hiçbirini yapmıyorsanız muhtemelen else e, ya da else şu şekilde yazalım. Bunu vazgeçtim. E, gene e, biz çarpma için de bir kontrol yapalım. Çarpma şöyle çarpma işlemi için de aynı şekilde buraya bir değer yapıştırılacak ve number birimizle number ikimizi çarpılacak. Fakat siz burada olası bir hata yaparsanız hani ya da burada yapılacak işlemlerden farklı bir parametre gönderirseniz bu durumların hiçbirine girmeyecektir. O zaman else diye tanımlayabiliriz. Yani hiçbirine girmezsen eğer bunların e, lütfen Belirtilen ifa belirtilen işlemleri seçiniz yazalım şu şekilde. Burada hani switch ile değiştirebilirsiniz diyor bu yapıyı bize aslında. Hani onu e, şu anda göstermeyeceğim çünkü sadece if ve else'leri gösteriyoruz. Hani tamamen aynı şey aslında. Şu an değiştirirsem de aynı şey olacak. Hani şu şekilde programımızı çalıştıralım. Siz de görmüş olun. Birinci sayıyı girin. Şu an beş giriyorum. İkinci sayıyı girin on. E, toplama diye bu şekilde yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi lütfen belirtilen e, işlemleri seçiniz şeklinde bize e, döndü. Çünkü biz burada aslında toplama diyerek e, nerede yapmıştık onu? Toplam. Gördüğünüz gibi biz burayı yanlış yazmışız. O yüzden bunların hiçbirine girmediği için buraya gitti. Buraya işte çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tamamen aynı olması gerekiyor. Bakın buradaki toplam, buradaki toplama. O yüzden bunu tamamen birebir aynı yazmanız gerekiyor. Tekrar çalıştıralım programı. Birinci sayımız beş, ikinci sayımız on ve toplama diye belirtiyoruz. Gördüğünüz gibi on beş işlemi yapıldı ve program çıktı. Az önce aslında şunu da gördük. Hani farklı yazarsak else'in içine düşürüyoruz. Hani tekrar bir çarpma işlemi yapalım atıyorum. Mesela beş ile ikiyi mesela çarpma. Gördüğünüz gibi çarpma işlemi de geldi bize. Burada dikkat etmeniz gereken en temel şey aslında if ifadelerinin içine biz boolean değerler verebiliyoruz ve stringleri karşılaştırırken ise nokta equals kullanıyoruz. Şimdi bu string if, if ifadelerin içine hani boolean değer vermeyi size hani, hani onu daha biraz açıklayıcı olsun diye baş, başka bir şekilde göstereyim. Ee, şunların hepsini silelim ve şöyle bir atıyorum integer beş diyelim. Mesela beş büyüktür e, sıfır. Burayı aslında sizin boolean olarak hani is greater than, hani büyük mü şeklinde şöyle tanımlama yapalım. Gördüğünüz gibi burası beş büyüktür sıfır mı? Evet, true dönecektir. Zaten Java şu an bunu biliyor kendisi de her zaman true dönecektir yazıyor. Fakat siz burada gördüğünüz hani az önce bizim yaptığımız gibi konsoldan farklı çıktıları alırsanız Java ne çıktısı geleceğini bilmediği için hani bu şekilde uyarı vermez. Şu an sadece bir uyarı veriyor. Yani zaten bu her zaman true olacak. Hani bu eşittir şu demekle aynı şey diyor şu an. Ama hani olası ileriki derslerimizde hani ya bir webten başka bir yerden bilgi geldiği zaman bilgi şu an henüz gelmediği için Java bilmeyecektir. O yüzden şu şekilde yazalım. Hani henüz bilmediği için uyarı vermez. Fakat şurada zaten derlemeden bile biliyor zaten. Tamamen diyor beş sıfırdan büyüktür. E, şu şekilde if ifadelerin içine e, boolean değerler, yani sadece true ya da false olabilen değerler alırsınız. E, şu şekilde tanımladığımız zaman hani Büyük şeklinde yazarsak büyük, direkt şurası büyük yazdık. Direkt şurası çalışacak. Büyük diyecek zaten. Ee, bunu şu şekilde de tanımlayabilirsiniz. Yani hiç bu şekilde tanımlamayıp direkt zaten bu bana bir boolean ifade döndüreceği için bunu if'imizin condition, o koşul kısmında da beş büyüktür sıfır şeklinde tanımlama yapabilirsiniz. Dediğim gibi hani if blokları, burada if, daha doğrusu statement'lar sadece true ya da false e, alırlar. E, siz burada aynı zamanda bir e, şundan bahsetmek istiyorum. Atıyorum S bir hello. Altına da S iki hello şeklinde tanımlayalım. Yani şu an gördüğünüz gibi S bir ile S iki tamamen aynı. İkisi içerikleri. Ve siz şu an bunları S bir nokta equals S iki dediğiniz zaman burası true dönecektir size. Çünkü içerikleri tamamen aynı. İçerik aynı. İçerik aynı diye yazalım. İçerikleri aynı, evet, tamam. E, peki bunlar RAM'de aynı yeri mi tutuyor? Evet, aslında aynı yeri tutuyorlar. Neden? Çünkü biz şu an bir string'i new diye belirtmemişiz ve stringler RAM'imizin heap bölgesinde tutulduğu için heap'i performe etmek için heap'imizde şu an string pool içerisinde bu S bir ve S iki aynı yeri gösteriyor. Yani siz buraya bunlar içerik olarak eşit mi? Evet. Bunlar peki ve diye burada ve operatörünü kullanıyoruz. Hani şu zaten e, ve operatörü. Bu da pipeline dediğimizde e, bu da or operatörü. Şu an bu eşit ve S bir ve S iki RAM'de aynı yerde mi? Bu da true dönecek. Hem içerik aynı ve RAM'de aynı yerde. Yerdeler. Gördüğünüz gibi içerik aynı ve RAM'de aynı yerdeler. Fakat şöyle bir şey yaparsak eğer biz altına gelip string S üç, bunu da new string, new ile tanımlıyoruz gördüğünüz gibi hello. Şu an yeni bir string oluştu. Eğer S bir ile S üçün ifadelerini karşılaştırırsak evet aslında içerikleri equals, içerik karşılaştırıyor. Tamamen aynı. Fakat S bir ile S üçün RAM'deki yeri farklı olacaktır. Yani burası true gelirken V'den sonrası false gelecektir. Ve buranın aşağısına da şöyle else yazalım. Ee, şu şekilde. Bir şeyler farklı yazalım.
Gördüğünüz gibi bir şeyler farklının içine girecek. Peki neden buranın içine girecek? Burası true ve burası false. True ve false da false'un dediği olur. False ve false olsa zaten false olacaktı. Yani siz ve kullanıyorsanız o if bloğunun içine girmeniz için kesinlikle iki e, statement'ın da e, aynı, yani true olması gerekiyor. Aynı değil bu arada. False false olursa da içine girmez. E, if bloğunda ve varsa kesinlikle true olmalı. Hani siz burayı totalde bakacaksınız. Burayı sanki kocaman bir boolean gibi düşünün. Eğer burası totalde true ise içine girer. Örneğin şöyle S bir eşit eşittir S iki dersek, hani burayı totalde bakın. S bir eşit mi S üçe equals? Evet. S bir ile S iki gördüğünüz gibi new ile oluşturulmamış. RAM'de aynı yerler ve içerikleri de aynı diyecek. Gördüğünüz gibi içerikleri aynı ve RAM'de de aynı yerde tutuluyorlar diyecek. E, benim bahsedeceklerim aslında e, bu kadardı. Bunun dışında e, switch case yapısından da kısaca bahsetmek istiyorum. Yani bunun için bir uygulama yapmayacağım. Örneğin bir number'ımız olsun beş şeklinde ya da bir number'ımız olsun on şeklinde. Şu şekilde bir switch yapısı tanımlayabiliriz. Bu number. Öncelikle buraya değer veriyoruz. Bunun hangi durumlarda gireceği için case ile bildiriyoruz. Eğer bu sayı case e, number e, büyükse beşten, e, şöyle şunu da şu şekilde boolean değer olduğu için şu şekilde alalım. Ne diyor burası şu an bize? Provided boolean. Hmm, büyük number eşit eşit desek şöyle. Gördüğünüz gibi burası şu şekilde hata veriyor. Çünkü siz buraya aslında şu şekilde bir değer girebilirsiniz sadece. Bunun temel sebebi neden? Biz buraya şu an true ya da false giremiyoruz. Switch'e girdiğiniz değer, buradaki değer neyse case'lerde onu da isteyecektir. Yani siz buraya eğer number'ın tipine integer, artık buralara sadece integer değerler girebilirsiniz. Hani şöyle büyük eşittir iki derseniz ya da büyüktür iki derseniz burası bize bir boolean değer döndüreceği için hani bakın üzerine de gelirseniz diyor ki siz boolean girdiniz ama ben integer kabul ediyorum. Çünkü benim tipim, switch'teki tipim integer. Hani o yüzden buraya eğer bu case on sa buraya gerçi hani girelim. Şöyle sayı on. E, ve altında da break yapacağız. Buradan çıkacağız. Hani eğer on sa tamam, hiç diğer case'lere girme bile diye. Şöyle sayı e, dokuz sa Sayı dokuz. Gene bu şekilde break yapalım. İşte atıyorum sayımız yirmi bir ise e, şu şekilde yapalım ve burada gene break ile çıkalım. Ve en aşağıda da default tanımlıyoruz. Eğer bunların hiçbiri değilse default çalıştı şeklinde e, yapabiliriz. Ve biz siz bu programı çalıştırdığınız zaman zaten direkt case onun içine girecektir ve bunu hani diğerlerinin içine hiç girmeyecektir bile. Direkt sayı on yazacaktır. Gördüğünüz gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.